Bir tanesini koparmışlar sürüden Ercan. Bir tane dedim. Yüksel yüksel. Yükselebildiğin kadar yüksel. Aşağı vuracak gibi değil.
O düzlüğe geliyor Kerim abi. O düzlüğün altından geçiyor. Yeşil düzlük var ya, onun hemen altından geçiyor bak.
Bak bize geliyor. 3 tane Kerim amca. Yok bir tane.
Vurdum da köpekten atamıyorum onu. Köpekten atamıyorum, biri düştü.
İşte tamam mı Kerim abi?
Geri geliyor Ercan.
Geri geliyor. O vurduğun kalktı herhalde değil mi? Ben arka bahçeye koşuyorum.
Yok yok, vurduğum kaldı, öbürü geri döndü.
Ölmüş ya. Öldürmüşler herhalde.
Neyi?
Direkt üstüne mi geleyim, sağ taraftan mı geleyim?
Abi ben yanındayım. Ercan altında, sen üstlerde kalıyorsun. Buraları bekle, alacağım ben onu. Yaralı mı tek domuz mu onu bilemiyoruz işte.
Çok yavru köpekler bunlar. Hizasından yere gidiyorsa sana oradan gel. Abi sen oradan bana bak.
Ufak bir domuzmuş ya.
Aferin oğlum.
Evet. Sürü parçalanmıştı. Köpekler bile kıstırdı. Bir orman içerisinde köpekten domuza atış yapmak da çok bir dikkat istiyor.
Hiç kale almıyor köpekler ya. Hemen önümde.
Ne ya?
Çıktı önümden ha, şu kadar adam var.
Aferin oğlum, aferin oğlum.
Tam şurada ha Kerim abi.
Aferin oğlum.
Karşıda gidiyor. Öbür domuzun indiği yerden. Ali Hoca bas. Ali Hoca bas. Gidiyor Kerim amca karşıda.
Hocam devam et, hocam devam et.
Öbür domuzun gittiği yerden çıkacak ama. Girdi ormana girdi.
Sen devam et, ben seni yönlendireceğim.
Domuzu görsem.
Geliş istikameti oralara bir yere çıkacak hocam, bekle. İstop et.
Göremiyorum ki.
Yattı, yattı senin aşağıdan.
Bahçede mi yattı ama? He.
Ya bahçede bak, bahçede yamaçta kavakların arkasına bak.
Gördüm.
Hocam bekle, ses yapma. Bir yerden çıkacak o. Bak gördün mü?
Köpeklere dönüyor. He.
Yükseliyor. Tamam. Çıtırın arkasına.
Yükseliyor. Bu sürüdeki azılı bak.
Evet. Orada
Köpekleri çok kullanıyor.
köpekler. Aman vermiyor köpekler. Bir yerden çıkacak o.
Köpek ısırıyor ya.
O boyunu da dönebilir hocam. Boyunu döner kaçırırsın.
Ben takip ediyorum burayı.
Köpekler ısırıyor bunu.
Yani ufak domuz da ya.
Köpekler tutuyor domuzu ya.
Yaralı bu gaz bak topallıyor.
Hemen atılmadı ya.
Topallıyor.
Kendini saklıyor herhalde.
Bak arka ayağı kırık onu Kerim amca.
Öyle mi?
Arka ayağı kırık kırık.
Hocam arka ayağı kırık görünüyor kamerada. Yaklaş.
Topallıyor, sekiyor çok.
Yaklaş, aşağı atacak kendini. Yaklaş.
Koş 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 hocam, bekliyor, koş.
Sağlı koş. Sağlı koş ki öbür tarafa al. Dereye düşerse her türlü şey yapar. Ha.
Ha, ormana girdi tekrar. Orada girmedi ormana. Devam et.
Arka ayağı sallanıyor da.
Hı. Vuracak şimdi. Yaklaştı.
Domuzu göremiyorum şu anda.
Tamam onun işi.
Yarım asırlık tecrübe. Zuber.